İddia ediyorum. Unutkanlık çağımızın en büyük sorunlarından biri. Sorarım size, Karlofça Anlaşması'nın tarihini kim hatırlıyor? Ya da uzay yolundaki geminin adını. Siz hatırlıyor musunuz?
Uzay yolu. Bilmiyorum abi, ben karşının taksisiyim.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Daha da vahimi, en mühimi. Şu gün, şu an, şu dakika. Kim bilir kaç kişi kartını evde unuttuğu için para çekemiyor. Peki biz, kardeşim kendini de unutsaydın diyor muyuz? Hayır. Çözüm getiriyoruz. Kartsız işlem. Kart mart yok. Unutun kartı. Konuyu bir örnekle açıklayalım. Mert. Evet Mert, sana söylüyorum. Şimdi çıkar cebini. Cep anahtarın yüklü mü?
Yüklü.
İste şifreni. Geldi mi?
Geldi.
Gir şifreni bankamatiğe, çek paranı. Her şey pratik, her şey otomatik. Nasıl Mert? Beğendin mi yeni teknolojimizi?
Abi sen benim adımı nereden biliyorsun?
Bankamatik 20 milyona yakın müşterisinin adını ezber. 4000'e yakın şubemizde bu böyledir Mert. Mert gitmiş. Bankamatik. İş Bankası'ndan neyi eksik? Ha, bu arada 1699 ve Atılgan.